Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 8 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay dolunay fazında. Dün akşam saatlerinde meydana gelen ay tutulmasının yoğun etkileri devam ediyor. Kişisel olduğu kadar toplumsal alanlarda da dikkat çekici gelişmelerle karşılaşabiliriz. Ay Balık burcunda ilerlerken çok hassas, kırılgan olabiliriz. Bugün biraz iç sesimizi dinlemek, kendimize zaman ayırmak, tefekkür etmek çok faydalı olabilir. Özellikle akşam saatlerine doğru Ay Satürn'le birleşirken ruh halimiz daha karamsar, melankolik olabilir. Bu saatlerde yalnız kalma ihtiyacı da artabilir. Özellikle balık burçları, başak burçları, ikizler ve yay burçları bu etkiyi biraz daha güçlü hissedebilirler. 21.37'den itibaren Ay Koç burcuna geçecek. Tabii ki enerji biraz hareketleniyor. Ay Koç'a geçince hemen Neptün'le birleşecek, Uranüs'le Plüto'yla da açı yapacak. Akşam gece saatlerinden itibaren ruh halimizi etkileyecek farklı uyarıcı etkiler söz konusu olabilir. Farkındalığımız artabilir. Bir yandan da daha cesur, daha girişken, sabırsız hissetmeye başlayabiliriz. Bu saatlerde gelecek hedeflerimize de odaklanabiliriz. Koç, İkizler ve Kova burçları özellikle bu etkiyi yoğun hissedebilir.